Merhaba, herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tel sarma yapacağım. Hmm, bu model yaprak modelim. Daha öncesinde çekmiştim bu yaprak modelini. Tekrar sizler için çekiyorum. Telimiz kırıl, kırılan normal tel kırma teli. Kumaşımız ipek kumaş arkadaşlar. Evet. Başladık. Burası inişte. Aşağı inerek yapıyoruz. Hafif çekip yatırıyorum. Evet. Bakın aşağı inerken şurası azıcık ezildi. İğnemin ucuyla düzeltiyorum burayı. Evet. Yavaş yavaş aşağıya doğru iniyoruz. Kasnağım çok gergin olduğu için iğneyi çekmekte zorlanıyorum. Gördüğünüz gibi dibine kadar iğneyi itmem gerekiyor. Bu şekilde ilerliyorum. Önce tel sarmada mesela önce burayı yapıp sonra bunları yapmadım. Çünkü iğneyi böyle yaptığım zaman arka taraftaki tellere ezme olasılığı çok yüksek oluyor. Ama böyle olduğu zaman üstten batırıp alttan elimle iğnenin ucunu yukarıya itiyorum ve bu alt taraftaki tel sarmaları ezmiyor. O yüzden de aşağıdan başlıyorum, yukarıya doğru gidiyorum tel sarma yaparken.
Dibine kadar itip iğnemizi çekiyoruz. Burada tam ortada aynı yere birkaç defa batıyorum dönüşümü sağlayayım diye. Bakın şöyle. Evet, şimdi minik minik yukarıya çıkmaya başlıyorum. Telin boşluğunu alıp yatırıyoruz. Evet, bitmişine geliyoruz. İğneyi itip sonuna kadar. Az kaldı gördüğünüz gibi. Bu sondan bir önceki batım ve bu batımla sonlandırıyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle oldu. Şöyle bakabilirsiniz. Tersinde nasıl saklıyoruz? İğnemizi büktüğüm için yönünü değiştiriyorum. Bakın tam dibinden değil de ikinciden veya üçüncüden takıyorum. Çünkü tam dibinden tel ipe benzemiyor arkadaşlar. İpe benzemediği için orada bir e, ele dokunma, takılma olasılığı olduğu için ikinci veya üçüncü telden ileriye çıkıp saklıyoruz. Düğüm atmış oluyoruz. Sonra tırnağımın tersiyle bastırıp bunu da bu şekilde ileriye geriye yaparak telimi koparmış oluyorum. Böyle yaptığımızda bakın arkası da bu şekilde.
Yaprağımızı yapmış olduk. Sadece şurası kaldı. Bugün akşamlık bu kadar yeter. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.